İnsanlar, bizler çok meraklıyız. Özellikle geleceğimizle alakalı. Acaba iyi mi olacak hayatım ya da Allah korusun kötü mü olacak? İşte bu merakından dolayı genellikle insanlar inancımızda yasak olmasına rağmen falcılara gidiyorlar, kahinlere gidiyorlar. Ben de diyorum ki hiç günaha girmenize gerek yok. Gelecekle alakalı Kur'an ve sünnet çerçevesinde harama bulaşmadan geleceğini öngörebilirsin. Bir ölçü var. Ayet-i kerime ve hadis-i şerifler. Onları referans alırsan, yani günaha girmeden, falcıya, kahine gitmeden, onları falcıya, kahine gitmeden Kur'an ve sünneti ölçü alırsan eğer geleceğini öngörebilirsin. Peki nasıl? O zaman geleceğim iyi mi olacak hocam? Nasıl anlarız? Çok basit. Hadis-i şerif şu şekilde. Hazreti Allah bir insana iyilik murat ederse o insana kendi hatalarını, kusurlarını görme kabiliyeti verir. Yani bir insanın geleceği iyi olacaksa eğer Hazreti Allah ona kendi hatalarını görme kabiliyeti verdiği için okulda o insanda kendini değiştirir. Çünkü hatalar değişmek için var. Düzeltmek için var. Ders almak için var. O hatalarını, kusurlarını görür. O konuda kendini geliştirir, değiştirir ve geleceği iyi olur. Eğer sen kendi hatalarını görebiliyorsan, kendi kusurlarını görebiliyorsan ve onları değiştirebiliyorsan, yani kişisel gelişim yapıyorsan, kendini geliştiriyorsan o zaman merak etmeyeceksin. Hiç merak etmene gerek yok. Geleceğin iyi olacak. Bu ölçüye göre. Yani hadis-i şerif ölçüsüne göre. Eğer birilerini suçluyorsan, bir de o tarafı var. Matematik yapıyoruz değil mi? Mantık yapıyoruz. Şimdi bir de bunun tersi var. Eğer sen başkalarını suçluyorsan şu anda, hep kusuru başka yerlerde arıyorsan, onu bunu suçluyorsan, hayatı suçluyorsan, kendi hatalarını görüp onları düzeltmek için çaba göstermiyorsan, hep başkalarını düzeltmeye çalışıyorsan, o zaman senin geleceğin kötü olacak. Bak ölçü bu. Bu kadar basit. Bunun için falcıya gitmene gerek yok. Falcıya gittin mi Allah korusun çok tehlikeli. İnanan insanlar için söylüyorum. Allah korusun. Dolayısıyla sen hayatı suçluyorsan, Ahmet'i, Mehmet'i, komşuyu, patronu veya elemanı veya müşteriyi suçluyorsan ve kendinde hata aramıyorsan, hocam sütte leke var, bende hata yok. Ben işte çok adil bir insanım. Ben haksızlığı sevmiyorum. Ben hiç yalan konuşmuyorum. Ben çok dürüstüm diyorsan, sürekli bu cümleleri çok kullanan insanlar tam tersi genellikle psikolojiye göre. Eğer sen bunları yapıyorsan, kendi hata aramadığın için, kendinde kusur görmediğin için kendini geliştirmeye ihtiyacın olmuyor. Bu mantıkla. Neden kendimi geliştireyim ki? Neden kitap alayım ki? Neden öğreneyim ki? Ben zaten biliyorum diyorsan o zaman geleceğin kötü. Ölçü bu. Bunun için matematik bu. Şimdi bir de ayet-i kerime var değil mi? Bu konuyla alakalı. Hazreti Allah şöyle buyuruyor. Ra'd suresi on birinci ayet-i kerime. Açıklamasını söyleyeyim. Siz değişmediğiniz müddetçe sizin üzerinizdeki hüküm değişmez. Değişmek için de gelişmek gerekiyor. Yani senin hayatında işler rast gitmiyorsa, Aile huzurun yoksa, paranda bereket yoksa, işini sevgiyle yapmıyorsan, severek yapmıyorsan, satış yapıyorsan, ticaret yapıyorsan, onu da severek yapmıyorsan, o zaman senin kendi üzerine çalışma yapma vakti gelmiştir ve geçiyordur. Kendi üzerine değişim yapman lazım. Kendini geliştirmen lazım. İlk önce kafa yapısını değiştireceksin. Yani bu mantığı kabul etmen lazım. İlk oradan başlıyor zaten. Yani senin kafanı bunu yerleştirmen gerekiyor. Bir mermere yazar gibi. Ben şurayı değiştirirsem, bakış açımı değiştirirsem, kafa yapısı kazanırsam o zaman onu bunu, Ahmet'i, Mehmet'i, siyaseti, ekonomiyi, politikacıları veya komşumu, müşterimi, patronumu suçlamayı bırakır, kendi üzerimde çalışmam gerekiyor diye kabul edersin. Bu kafa yapısına sahip olursan. Eğer kendi üzerine çalışma yaparsan zaten, kendini geliştirirsen o zaman geleceğin iyi olacak. Hatta bununla alakalı bir hadis-i şerif yine aklıma geldi. İki günü bir olan, yani aynı olan ziyandadır. Yani sen dün gibi düşünüyorsan hala bir şey kazanmadıysan, kafanı değiştirmediysen, kaslarını geliştirmediysen örneğin, hep aynı duruyorsan o zaman geleceğin kötü. Ziyandasın, hayatını israf ediyorsun demek. Dolayısıyla bununla alakalı bunu anlatan Milyoner Kafa Yapısı seminerinin tanıtımı var. O tanıtım seminerinde bu konuları açıyoruz, anlatıyoruz. Bu videonun altındaki linke tıklayarak o tanıtım seminerine katılabilirsin. Sen de kafa yapısını değiştirerek hayatını nasıl değiştirebileceğini, güzelleştirebileceğini o tanıtım seminerinde göreceksin. Şimdi hemen linke tıkla ve o tanıtım seminerine katıl. Eğitimde görüşmek dileğiyle, hoşça kal.